Evet arkadaşlar, şimdi oyun oynayacağız. Roblox'ta hemen şu Challenge Lakıntısı oynayacağız. Ya ben dediğim gibi ismim arkadaşlar şu değişik bir isim. Eski bir hesap açtım şimdi. Şöyle bir göstereyim ismimi. Bir saniye. Heh. Şu arkadaşlar RT kardeşimin hesabıydı. Şimdilik aldım. Monitörüm gelince kendi oyunumu, kendi şeyimi falan yapacağım. Şimdi bir 10-10 dakikalık bir oyun video çekelim. Bir oyunumuzu oynayalım. Monitörüm geldi, annem vermiyor diyor. Vermeyeceğim diyor. İşte karne kötü. Yani ne teşekkürler takdiri var. Neyse, biz onu umurumuzda değil. Vermeyeceğim diyor. Bilmiyorum, bugün biraz ikna etmeye çalıştım falan. Alırsam videolar mükemmel şey, çünkü laptopa yansıtacağım için kayıtlarım çok iyi olacak. Bu arada telefonum çok da iyi değil. Bunu da söyleyeyim yani benim durumum kadar ya, bir tık köşede 30 bin lira para var. Ortalıktan ta kaç senedir topluyorum. Haladan buradan babamla destek çıktı. Bir 15 bin lirasını size ayırdım. Bu ne diyor? Bu ne amına koyayım? Bu ne lan böyle? Pardon, küfür ettik de. Hı, gitti. Bir 15 bin lirasını dediğim gibi sizin için ayıracağım. Bilgisayar alacağım. Şu oyun bir yüklensin. Bir çekilişe katılın arkadaşlar. Yani çekilişe katılın ki ben yoruma yazın katıldım diye açtım yorumları. Ama siz işte ne yoruma yazıyorsunuz ne bir şey. Ben nereden bileceğim abi? O. Ha pardon, videoyu kapattım zannettim. Ben nereden bileceğim sizin katıldığınızı? Şöyle bir tane müstakil kamera sport diye aracımız varmış. Önümüzde obje varmış. Şöyle gideceğiz. O araba mavi galiba. Oyun bir yüklensin araba falan. Bilgisayarımdan hızlı mı? Bir sürelim arabamızı ya. El freni çek. Uf. Güzel araç ya benziyor. Bunu tutup çekemiyoruz mu ya? Şöyle bir gidelim. Nitro açayım mı? Hop, araba geldi. Oo, modifiyeli. Burası cam mı olmuş? Yüklenmemiş mi? Ben onu öğrenemedim şu an. Ben o zaman da oynamıyorum Roblox.
Evet, şöyle bir hızlı hızlı gidelim. Arabamız 213 basıyor. Güzel bir arabaya benziyor ama hız olarak güzel. Evet, telefon ufak da kassa eğer. Telefonun markasını söyleyeyim. Leder P13 Blue Max Lite. Yani 16 GB RAM, 2 GB ROM. Of, kaza yaptık. Ya benim kardeşim var arkadaşlar, Metehan. Birinci sınıfa gidiyor. Çok hastası bunun. Hatta telif yemeyiz inşallah, bir sponsoru Ece. Ece var arkadaşlar, Roblox oynayan bir kız. Hastası. O da oradan görüyor. İstediği kanal. Ya ben dedim, düşünüyorum. Dedim kendimi açarsam. O araba güzelmiş. Dedim araba güzel. Güzel bir şeyler. Araba güzel gidiyor arkadaşlar. Bir 10 dakikalık oyun oynayalım. O da öyle kanal boş kalmasın. İçerik olsun. Ayrıca destek olursanız, bu kanal büyürse ben çok büyük çekilişler yapabilirim. Ya benim durumum iyi mübarek de ben çok böyle bilgisayarlardan anlayayım. Çok bilgisayar telefondan anlamam. Telefondan anlarım ama öyle kamera haber hiçbir şeyden anlamam. RAM'inden falan anlarım, markadan anlarım. Buna tıklamak gerekiyormuş. Basınca dönmüyormuş. Ya şimdilik çok kasıyor, farkındayım. Ya size görüntü nasıl yansıyor bilmiyorum ama telefon zaten ayrı bir kasıyor. Bu da ayrı bir kasıyor. 5 dakikalık oldu video neredeyse. Mesela bu videoyu editlemeyeceğim çünkü edit bilmiyorum. Editsiz bir şekilde atayım yani. Bilmiyorum, o bana yanlış bir şey. Abone olun, like atın. Bunu istiyorum tek. Arabayla güzel bir basalım. Şimdi şarkı söylemek istiyorum ama telif yeriz. Telif. Arkadaşlar büyümek istiyoruz. Abone olun lütfen. Bir like atın. Yani desinler vay be kanalı büyüdü büyüdü. Valla ben çekiliş yapacağım. 10 abone özel, 10, 20 abone, 30 abone her çekilişte büyük bir şey diyeceğim. Mouse, klavye vesaire, telefon vesaire. Benim arkadaşlar 30 bin lira vardı, 15 bin kaldı şu an. 20 bin var pardon. Kalan bilgisayara falan harcadım bir tık. Bir de bizim komşular falan da destek çıktığı için herkes falan. Büyüdük.
Güzel oyun, güzel ya, ben biliyorum Roblox, yani Roblox bilmeyen yoktur galiba. Çekilişlerim arkadaşlar şey olacak. Dediğim gibi like atın. Ya Instagram'ım var, 2 tane hesap açtım. Koyamadım, beceremedim. Koyarız. Bilgisayarımın monitörü bir gelse aslında videolara başlayacağım. Monitörden direkt oradan videolara başlayacağım. Oyun kısmı hazır, kamera, mikrofon, görüntüm kenarda olacak, aşırı kaliteli bir çekim yapacağım ama yani dediğim gibi evet, güzel güzel sürelim. Ya daha başlama seviyesinde, daha kanalı dün açtım yani 4 aboneyiz. Ya yükseliriz ben. Mesela bence ne yapalım biliyor musun? Böyle bir yükselelim, sonra 500 abone, işte 1000 abone olduk mu deriz ki vay be eski videolara bak. Bu arada ben her abone 10 abone olduk mu bir çekiliş yapacağım. İşte şu an ilk başlangıç çekiliş yaptım. Benim bir eski kanalım vardı. 2000 aboneydik. Ondan sonra o hesabın şifresini unuttum, kaldı, uğraşmadım da. Çok uğraşsam aslında alırım. Para yatıyordu, çok güzel bir hesaptı. Plaketi bile var elimde ama artık atacağım plaketini de. Çünkü kendime başlangıç seviye yapacağım. Çünkü ben çekilişle hep kazanıyorum. Böyle yani. Ya istiyorsanız Metehan kardeşim, onu da konuk edebiliriz oyunlarda, Roblox'larda, Minecraft'larda. Yani evet, 7 dakika oldu, 10 dakikada bitiririz başlangıç. Arkadaşlar lütfen benim shortslarımın yorumlarına, videolarda açılmıyor büyük ihtimalle. Oraya yazın ki hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazın. Farlarınızı açalım, farlarımızı. Farlar niye yanmıyor? Tuşları algılıyor. Farları yanmıyor. Ha, yanıyormuş. Yanık galiba. Evet, yanık şu an farlarımız. Bakayım. Açık kapalı bilmiyorum. 15.948 lira para var. Bence var ya. Ay, siz isteyin, ben her şeyi yaparım. Ekran kartı alacağım. Monitörle şimdi bir başlangıç seviyesini bir kullanalım arkadaşlar. Şurada da güzel bir drift atalım mı böyle? Drift atacağım. Of. Drift attık. Evet. Lost Connection Game Server Place Connection bir şeyler diyor. Ne oldu bilmiyorum. Bağlantı koptu diyor galiba. Neyse. Çıkalım biz arkadaşlar hemen. Şöyle çıkalım.
Evet, telefon benim gitti. Yok arkadaşlar, bakın elimdeki oyunlar PC Builder var ama bu yok bu değil, bu bilgisayar toplama yeri büyük ihtimal. Bu pizza oyunu var. Elimde şu Davis Tycoon var. Ya hadi bir 15 dakika yapalım, bir de şu oyunu oynayalım. Twitch'te yayınlar açmamı istiyorsanız kanalı büyüteceğiz. 100 abone olduk mu yayınlara başlayacağım. Ya da 500 bilmiyorum. Ya yorumlar bölümüne yazın. Abi bunu yap. Abi ne alaka? Efe bunu yap. Yok bunu yap. Ya ben hemen yaparım. Bilgisayar destekler. Sökemezse gider internet kafede çekerim video. Ya olmaz da işte. Bulur. Bilgisayar kiralar yine sizi kırmayıp çekerim. Hangi oyunlar oynayayım? Sonra Zula hesabım var. Zula oynayabiliriz. Zula bir olur böyle. Kanalı full Zula yapabiliriz.